3.60.
Bugünkü çamur işlemimiz başarıyla sonuçlandı. <laughs> Çamur kaderimiz çamur.
Birader yine çamur kaderimiz diyor. Şimdi ahıra.
Yine çıkartamadılar. Allah Allah, bu nasıl iş ya? Balyayı devirecekler orada değil de. Bakalım.
3.60'ın yardımına şimdi şey geldi. Başak 75 geldi.
Balya işine başladık. Biraz sapımız kaldı. Burası geçen yağ çamur olmuş. Su bırakmışlar buraya. Şimdi kurumuş çamur da makineyi getiremedik bu sefer de. Kaldı bakalım buranın sapı. Yine her zamanki gibi traktörümüz 3.60. Şoför birader. Balyalar da bayağı ağır. Makineden sesler geliyor. Yani bir 10 tane alsam belki kepçe kaldırmayabilir. Yavaş bırak, yavaş. Döktün bütün balyaları. <clears throat> Vagonumuz 4 tekerlekli, tınaz 5 tonluk. Bilmiyorum, tarlada 150 balya var. Bakalım aldırabileceğiz mi vagonumuza?
Dedem de gidiyor. Elektrikliyle.
Böyle bir sistem uydurduk kendimize. Kepçe iyi oluyor ya. Elle yüklemektense.
3.60 kepçe çok seri bir traktör de işte tek çeker olduğundan biraz az geliyor. Çift çeker olursa çok gider. Kepçe. Gelin bakalım.
Tamam. Vagona çıktık bu sefer. Dökülmüyor. Balyaların maşallahı var. Balyalar rahat bir 25-30 kilo gelir herhalde. Tarla böyle bir 140 ile 150 arasında bir balya var. Bakalım bakalım vagonumuzu aldırabileceğiz mi? Vagon 5 tonluk tınaz 4 tekerlekli. Birader bu işi biliyor ya. Tarlamız 13 veya 14 dönüm olması lazım. 140 balya falan var. Aşağı yukarı dönüme 10 balya veriyor arazi. Normal. Biraz da biçerim yukarıdanmış. Biraz daha alttan ise belki fark biraz daha bir 5-10 balya daha fark ederdi herhalde.
Tarlanın üst başını doldurduk. Vagona palaz oldu yok.
Vagon atına
Dedik vagon palazoluymuş ya.
5 tane.
Evet arkadaşlar, balya yükleme işlemi tüm hızıyla devam ediyoruz. Balya yükleme aparatımız yok. Biz de kepçemizle yüklüyoruz. Tabii biraz zor oluyor ama yine elle yüklemesinden daha iyidir. Sepetimiz aşağı yukarı 8-10 balya alıyor. Yüklemeye göre 15 balya alıyor. Burayı biraz yaş bağlattık. Balyalarımız ağır. O yüzden 7-8 balya yeterli oluyor. Yani sonuçta ne olursa olsun makinamızda çok yıpratmak istemiyor.
Şöyle ikinci balyamızı aldık. Üçüncü balya evet aldık. Bakalım. Hayda, ipi dağıldı o balyanın. Balyaları yan alırsak bazen ipi dağılabiliyor. Yani öyle aksaklıklar olabiliyor maalesef. Tarlamız çok öyle istediğimiz bir balyayı vermedi.
Yani dönüme 16-17 balya rahat bekliyorduk ama dördüncü balyamızı da aldık. Şu beşinci balyamız. Daha bakayım bir 3 tane daha atarız herhalde. Böyle bir sirkeleyek. Evet. Balyalar oturdu yerine. Aferin. Evet. 5.
Ya iyi de şimdi vagon yükseliyor, yükseldikçe tabii vagona koyması da zorlaşıyor. Öyle bir sıkıntımız var. 6. 6. balyamızı aldık. 7. Balyamızı aldık. Yeter, 7 balya yeter. Fazlaya gerek yok. Çünkü bayağı yukarı kaldırıyor. Tamam neyse. 7. Aa, şu 8. balyayı da atak ya. 8. balyayı da aldık. Birader sarıyor vagona ipi.
Ben topluyorum birader sarıyor. Ben Ahmet. Vagondaki Enes. Öyle 3 tanesi, 2 tanesi kaldı. Onları da birader eliyle alacak artık. Aldı.
Evet arkadaşlar. Son kepçemizi koyduk. Son 7 kepçemiz kaldı. Römorkumuzu böyle yükledik. Tarlamız bitti. Aşağı yukarı bir saat sürdü. Az bir sapımız kaldı ya, neyse onda akşamüstü gelecek balya makinesi. Ondan sonra devam. Balyamızı bitirdik. Son kepçemiz. Bayağı yükseldi, traktör falan küçücük görünüyor. Tarlamız böyle 13 dönüm mü 14 dönüm mü ne dediler. 15 de olabilir. Tam bir bilgim yok. Vaziyet böyle. Bayağı yükseldik. Tarlayı bitirdik. Yola düşeceğiz birazdan. Şurada bir sınır var. Biraz su atlatmışlar ama bakalım. 3.60 çıkabilecek mi sudan? Yükümüz böyle.
Bunu buradan çıkartmaz lan.
Buradan çıkartmaz bunu.
Neyden?
Buradan çıkartmaz bunu.
Bakacağız. Birader çıkartmaz diyor ama bakacağız. Yaş su var. Su olmasa belki çıkartır ama ya tek çekerinde kötülüğü bu hemen
Kalıyor.
3.60 olduğu yerden hareket ettiremiyor bile. Hadi bakalım. Kalmış ki buradaki sınırdan çıkacak. Kepçeyi yere bıraktım ama yok. Yemiyor. Az yük fazla ya. Traktör de tek çeker. Traktör bir çıksa belki gerisini dinlemez ama traktör kendini çıkarmıyor. Kepçenin de zararı çok var ya. Traktörümüz burada kalır.
Hadi bakalım.
Otur oturursa buradan çekmez.
Çekme mi? Traktör kaldı. Biz en iyisi bir başka bir traktör bulup ya arkadan ittireceğiz ya önünden takacağız. Bizim biradere de eğlence gerek. Oyna bakayım. Bir diğer tarafı deneyelim bakalım. Oradan çıkacak mı traktör?
Çamur ya çamur. Burası buraya su bırakmış. Onun şeyini çekiyoruz.
Geri geri önümden iyi gidiyor anasını satayım. Abi geri gel, geri gel. Çamur çamur. Çamurun zararları.
Traktörün çekemediği kadar da var. Vagonun lastikleri de bayağı bir gömüldü ya. Arka lastiğe falan bir baksana.
Yetmez abi yetmez. Vagonun tekeri gömüldü. Hadi lan az kaldı ama. Az bir şey hadi. Hadi bakalım.
Tamam vagonun lastiklerini şuradan çukurdan çıkardı, şimdi gitmiyor. Abi hiç uğraşma abi. Hidroliği indir hidroliği. Gördüğümüz gibi çamur.
Yine çamur, yine biz. Arazide de yine çamuru bulduk. Bakalım 3.60'ın yardımına şimdi şey geldi. Başak <laughs> 20.75 geldi.
Hadi bakalım. Yok. Yine çıkartamadılar. Allah Allah, bu nasıl iş ya? Balyayı devirecekler orada değil de. En iyisi geri geri çıkarmak. Başak arkadan itmeyle çıkartamadı. Şimdi geri geri çekecekler vagonu. Allah geri geri iyi gidiyor ha. En başında da keşke geri geri deneseydiler. Hadi bakalım. Ulan bu nasıl işti ki ya? İki traktör.
Murat abi hava sıcak, traktörün kabinin camlarını bütün sökmüş. Traktör Başak 20.75.
Oradan mı çıkacağız?
Aynen abi, girdiğin yerden çıkar. Hadi bakalım.
İşte bu kadardı. Başak'ın gücü.
3.60 bakalım sınırdan çıkartabilecek mi vagonumuzu? Çarp geldi traktör. Az traktör askıya alıyor ya. Bakalım Başak yine geliyor.
Yine ne varsa Başak'ta var diyoruz. Başak'ta 75 beygir tabi. 3.60'a göre beygir farkı var. Piston var. Piston çapı var. Torku var. Şoförümüz Murat abi. Görüşürüz abi. Çok sağ ol. 3.60.
Bugünkü çamur işlemimiz başarıyla sonuçlandı. <laughs> Çamur kaderimiz çamur.
Birader yine çamur kaderimiz diyor. Şimdi ahıra.
Yavaş. Yavaş yavaş. Oo. Tamam yeter yeter. Tamam daha gitme. Az az gel az gel. Tamam kal öyle kal. Kal öyle kal tamam elleme. 3.60 yine kaldı. Yok yok gereği yok. Bak onu yatırırız bir de ya.